Gavsımızın müsaadesiyle başlıyorum.
Dizilmiş sofiler adapta durur, sultanımın aşkı kalplere vurur. Maşuk etsin bizi, olalım sürur. Ben şeyhime hayran, kurban olayım. Sultanıma hayran, kurban olayım. Sultan Seyyid Saki giyer yeşili, destekliyor onu Medine güneşi. Serhendi'den gelir aşkı nispeti, sultanıma hayran, kurban olayım. Ben şeyhime hayran, kurban olayım. Şeyhim Seyyid Saki giyer mavi, kapısında olsam sadık sofisi. Uzanıyor bize nurlu elleri, ben şeyhime hayran, kurban olayım. Sultanıma hayran, kurban olayım. Şeyhim Seyyid Saki giyer beyazı, tebessüm ediyor başımın tacı. Satuk Buğra olsun onun hayranı, ben şeyhime hayran, kurban olayım. Sultanıma hayran, kurban olayım. Satuk Buğra olsun onun hayranı, ben şeyhime hayran, kurban olayım. Sultanıma hayran, kurban olayım.